Herkese selamlar. Şu an Japonya'ya gitmek için ilk uçağımıza bineceğiz. Şu an İstanbul Havalimanı'ndayız. Buradan Pekin'e gideceğiz. Pekin'den Tokyo'ya aktarma yapacağız. Yaklaşık bir 15 saatlik bir uçuşumuz var. İlk uçuşumuz Pekin. Şu an check-in için bekliyoruz. Kapıların açılmasını bekliyoruz. Check-in'imizi yapıp uçağa bineceğiz. Bu arada beklerken eSIM işlerini hallettik. Buraya zaten bırakacağım kullandığımız uygulamayı da. Daha sonrasında Visit Japan işlemlerimizi hallettik. QR kodumuzu kaydettik. Girerken daha kolay olduğu için onları hallettik. Ayrıca zaten uçakta bir giriş kağıtları veriliyormuş. Onları dolduracağız. Şu anlık bu kadar. Biz indiğimizde de Shinjuku bölgesinde kalacağız. İndiğimiz zaman da tekrar da konuşmuş olurum. Başlasın.
Aynen.
Şimdi check-in işlemimizi hallettik. Biletimizi aldık. Pasaport kontrolünden geçeceğiz. Ondan sonra kapıya gideceğiz.
Da olabilir ya. Sol.
Özellikle uçak alırken arkadaşlar yemek menüsünü seçebiliyorsanız seçin. Bu seçtiğim Müslüman yemeği ve yenilebilecek en iyi yemeklerden biriydi. Şimdi indik. Yaklaşık bir saat kadar sırada bekledik. İnanılmaz bir üst baş araması var. O yüzden özellikle bilet alırken dikkat etmeniz gereken önemli şey aktarmada yaklaşık bir 2 saatlik bir aranız olsun. Bizim 3,5 saatlik vardı aramız. Ben buna çok dikkat ettim. Çünkü her giden kişi bunu söylüyordu. Pekin aktarmalı da üst baş araması çok sıra olduğunu, işte detaylı incelediklerini söylemişlerdi. Ben de ona uygun bir şekilde aldım. Bir saat kadar sırada bekledik. Bir 15-20 dakikada inceleme falan sürdü. Şimdi geldik, uçağımızı bekliyoruz. Yaklaşık bir 1,5 saat, 2 saatimiz kaldı. Bu şekilde. Söylemem gereken bir şey var mı? Yok. Şu anda hiçbir şey yok. Yani geçiyorsunuz. Sadece o arayı kesinlikle unutmamanız lazım. Onun dışında dikkat etmeniz gereken bir şey yok zaten. Bu şekilde şimdi Tokyo'ya gideceğiz. Tokyo'da açarım tekrar. Arkadaşlar şu an Tokyo'dayız. Videoda bahsettiğim gibi QR kodunuzu mutlaka almanız gerekiyor. Biz direkt geçtik onunla. İndiğimiz gibi hemen köşelerde bulunan otobüs bilet alacağımız, ticket alacağımız yerler var. Zaten çok kolay ve çok basit. Asla kafanız karışmıyor.
Direkt görebiliyorsunuz. Özellikle böyle işaretleri takip ederek her yere ulaşabilirsiniz. Biz biletimizi aldık, trenle geçeceğiz. Yaklaşık bir 40 dakika falan sürdü bizim tren yolculuğumuz. Oradan zaten direkt Shinjuku'ya ulaştık. Eğer oraya aktarma yapmanız gerekiyorsa da orada ekranlardan bakarak aktarmayı da gerçekleştirebilirsiniz. Herkes gerçekten çok yardımcı oluyor.
中央線、地下鉄丸の内線と
Herkese günaydın. Saçım başım dağıldı, çok kötü. Şimdi kahvaltıcı bulduk, bakery. Oraya geldik, tam Shibuya'da. Metronun dibinde. Şu an oradayız. Kahvaltı yaptıktan sonra genel olarak bir gezmeye çıktık ve inanılmaz hava erken kararıyor. Saat 4 gibi falan bu haldeydi. Yani uyum sağlamak biraz zor oldu ilk günden ama gün geçtikçe alışacağımıza inanıyoruz. Şehir inanılmaz güzel. Devam maalesef yok. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.